Karaciğer naklinde yeterli organ bulmak, yani karaciğer grefti bulmak gerçekten büyük bir problem. Bu dünyanın problemi, sadece bizim ülkemizin problemi değil. Artan hasta sayısı, yani karaciğer nakline ihtiyacı olan hasta sayısı artıyor ama buna karşılık yeterince organ bulamıyoruz. Bu tüm dünyanın bir problemi. Merkezimizde bir takım teknikler, bir takım metotlar uyguluyoruz. Neler bunlar? Birincisi split. Yani split bölmek demek. Eğer kadavradan bir uygun şekilde almışsak, zamanlaması da iyiyse, yani soğuk iskemi süresi, uzaktan bir organ gelmiyorsa, burada yakında bir merkezden organ alıyorsak ve genç bir karaciğer, genç bir kadavranın karaciğeri ise biz bunu bölerek iki kişiye kullanabiliriz. Küçük kısmını pediatrik olgumuza, büyük kısmını da erişkin hastaya kullanabiliriz. Bu birincisi. İkincisi ne olabilir? Domino dediğimiz bir nakil şekli var. Yani birinden hastalıklı kişi olarak kabul ettiğimiz kişiden aldığımız karaciğeri başka bir alıcıda kullanabilme. Özellikle pediatrik olgularda metabolik hastalığı olanlar, yani MUSUD denilen metabolik hastalığı olan hastalarda aslında siroz yok. Ama protein metabolizmasındaki bir takım bozukluklardan dolayı çocukta gelişim geriliği, bir takım problemler yaşayabiliyor. Ama bu çocuğumuza karaciğer nakli gerekiyor. Bundan aldığımız karaciğeri başka bir çocukta veya başka iki çocukta kullanma şansımız var. Çapraz karaciğer nakli yapıyoruz. Çapraz karaciğer naklinde bu erişkin de olabilir, pediatrik hasta da olabilir. Donör kan grubu uyumsuz olabilir. Başka donör alternatifi olmayabilir hastanın. O zaman onu yapamayacağız. Veya donörden alacağımız kısım yetersiz miktarda ise veya kalan miktar yetersiz oluyorsa o zaman biz iki tane bu durumda olan, yani donörünü kullanamayan herhangi bir nedenden dolayı hastamızın donörlerini karşılıklı değiştiriyoruz. Bu Sağlık Bakanlığımızın aslında legal olarak kayıt altına aldığı ve karaciğer nakli sayısında özellikle hastalara ulaşımda daha çok hastaya karaciğer nakli yapmamızda çok önemli bir aşama oldu. Merkezimizde tüm split, domino ve çapraz nakilleri yapabiliyoruz.